X ortamından Y ve Z ortamlarına gönderilen aynı renkli ışık ışınları şekil bir ve şekil ikide belirtilen yolları izliyor. Buna göre X, Y, Z ortamlarının ışığı kırma indisleri N X, N Y, N Z arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir? X'ten Y'ye geçememiş, X'ten Z'ye geçememiş. Yani burada kırıcılık indisi en büyük olan kimdir? X'tir. Sonra Snell yasasını yazacağız. Bakın N X çarpı sin otuz eşittir N Y çarpı sin doksandır. Çünkü buradaki ışık ışınının normalle yaptığı açı doksan derece, Z'deki de doksan derece. N X çarpı sin kırk eşittir N Z çarpı sin doksandır. Buna göre sin kırk sin otuzdan daha büyük olduğuna göre N Z büyüktür N Y'dir. X de zaten bunlardan büyük. Onu da bu şekilde yazabilirim. Cevabımız B seçeneğidir.